Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars oyun videosu. Buradan bir ödülümüz varmış. Bunu alalım hemen. Hmm, hepsini açmışız. beş yüz yengeç parası. Biraz geç. altı bin mücevherim var. E altı bin mücevherim var. Hangi destansı kostümü alabilirim? Lütfen bana yardım ede edebilir misiniz? Yani karakterlerim bunlar. Böyle karakterlerim var. Şöyle göstereyim ki. Hani yavaş yavaş. Hangi karakter yani? Yani bu karakterlerim yok benim. Şu karakter. Eğer olsaydı zaten şunu de şunu alacaktım. Moe falan. Benim güncellemeyle gelecek olan Nani kostümünü almak istiyorum. Annesinin diyeceğisi orada. Ee, evet bir V S atalım isterseniz Brawl Stars'dan. Kimle V S atalım? Seni seçtim. Seni atmak istiyorum ben. Jesse. Ee, Park, Star Park. Kenji. Herkes biliyor zaten. Şöyle ota basacağım. Yüksek atıcı geldi havada. Şöyle bir şey yapalım mı? Beni öldüren savaşçıyı oynayayım. Ama bende olmayan bir savaşçı beni öldürürse, bende olmayan bir savaşçı beni öldürürse hiçbir şey yapmayalım. Kar yürü. Kar, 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 kar. Aa! Ya püh be. Kim öldürdü beni bu arada? Ama benim kim öldürdü? Bu kim lan? Lily öldürmüş. Lily bende yok ki. Ben Lily'yi almadım ki. Neyse. Ya bu arada yorumlara yazan en çok beğeni alan destansı kostümü al alacağım.
En çok like alın. İnşallah güzel bir kostüm gider. Alayım mı lan seni? Bak düşüneceğim, seni alabilirim şimdi. Almayabilirim, alabilirim. Alabilirim. Ve yem topları. İşe yem topları. Alalım bu arada spatula. Saat işte. Keskin nişancı ve geliyor. Renk kostümü. Şimdi seçelim zaten güzel kostüm. Kedi. Yok. Lütfen ama eşim var da. Lütfen şu kostümden ikisini yazmayın. Vallahi ben hiç sevmiyorum çünkü kostümü. Burada altmış karakterim var. Evet. Çok konuştum. Biraz oynadım Rico. Seni seçmeyeceğim. Kostüm seni seçeceğim. Sevineceğim tek şey aşamalardan seçin. Lütfen arkadaşlar. Desans kostüm bana önerirseniz aşamalardan önerir. Aşamalı kostümleri çok seviyorum. Böyle güzel bir oynamıyorum ki neden? Ota basma. Spatula kaç be? Hep görünmez oluyor. Bak bu bende yok işte, onda sinir oldum. Ekmek topu ne bu? Abi ekmek topuymuş. <laughs> Aa. Aa, aa, lan git. Senin şeyle ben yapacağın işe tüküreyim ya. Şeyli. Lan ben öldürürüm diyordum. Aksesuarlıymış bu ya. Hiç bir tane bir şey çıkma. Kazanamadık mı ya? Şeyde şuna bak. Kötü kostümler de oynuyorum diyor. Abi benim Miko öldürürse Allah'ım, benim Miko sekiz yüz kupa. Hazır ya Miko'la. Aha bu var. Sakın öldürme beni. Vallahi kupa düşerim. Çok oynamıyorum zaten. Bırak yürü. Bırak. Bırak. Lan.
Ben de botum ki o da şimdi. Eksi dört yedik. Brock Suriyeli. Suriyeli. Aa, yedi keskin Brock. Suriyeli Brock. Şu bak. Şu bir, iki, üç, dört, beş. Şu beş kostümden birini veya şu kostümlerden seçin lütfen. Yorumları şu kostümlerden yazın. Arbo hariç hepsini yazın. Arbo hariç. Mütefçiz, piyano. Bunu da yaz. Bak çarpış, çarpışmaya hazır değil. Yapımcı bas. Yapımcı bas. Bir de şu Arbo hariç hepsini seç. Bütün hepsini seçin. Sadece aşamalı seçin yeter. Ben aşamalı oynamayı seviyorum. Burada beni Brock öldürmüştü.
Gotta get that loot. Let's do this.
Git git. Git ananı bacını seveyim, yürü git. Git ananı. Allah belanı vermesin sizi. Ya biri buradan kit atıyor. Bir yandan Barley vuruyor. Ne yapayım lan ben? Allah Allah. Neyse Barley, Barley, Barley. Barley alacağız. Çok az kupa da Barley. Ohoho, çok komik. Oho. Neyse gireceğiz artık Barley'le. Belki bot çıkar falan, yenerim onları. Çıksam. Kaldı. Yüz. Evet. Ve kimde az ki? Ha, botlar geldi şansıma.
Lan bana ya. Ben de öldürdüm ya. Ya Allah Allah, bot geldi diyoruz, ölüyoruz. Bu nasıl bir noobluk ya? Nita nerede? Ayıcık. Nita. Ben Nita'ya bir o kadar ne yaptım lan, Nita yok mu bende? Ama Nita yok. <laughs> Nita yok. Nita, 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 Nita. İşte sen kim Nita'yı ben ya. Çıkıncı olacağım valla, çok iyi olacak. Ben kit var. Her olduğum şeyde kit oluyor işte ya. Kit. Yaşamaz yaşamaz bir savaşçı. Hop hop.
Hadi geç bakalım. Ben banyo olacağım.
Tamam.
Ben şu anda nereye bak bakalım.
Kaşın biraz kızarmış.
Neresi o? Bir göstersene.
Şura.
Birkaç sana bir oranı. Hı. Ben çıkarma da çık buradan.
Git search. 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 Son tur ya. Yendim yendim. Yenemedim yenemedim. Bir tane bile güzel oynayamadım ya. O kadar da batım işte. Tık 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 tık. Surge'un hiper şarjı yok ki, hiper şarjı alayım. Olsa alacağım hiper şarjı, Surge'ü hiper şarjı. Geldi ki doğru. Surge'e hiper şarj geldi. Ama hiç güzel değil. Lazım da yok şimdi. Aa, tık tık tık. Ha bak, bu korsan bibi de güzel kostüm ha. Korsan bibi de seçebilir. Ama o size bağlı. Lütfen aşamalardan seçin. Git, git, gidin. Git, git. Bunlar bana satacak kesin. Git oğlum. Kaç, kaç. Aa, Leon var. Allah belamı vermesin. Leon abi, Leon abi. Leon abi, Leon abi. Leon abi, Leon abi. Leon abi. Bunlar ne yapıyor lan orada acaba? Bunlar yaşam ölüm savaşı yapıyor. Senin ismini bozalım. Bak görüyor musun? Avrat. Abi orada hamburgerin var senin.
Kim var o? Ya Allah'ım! Ya ben neden olmuyor ya bu ulti? Bu ultime neden basamıyorum? Bu kadar da noob olmayayım ya. Allah Allah. Kapat. Video bitti Allah Allah. Görüşürüz hadi.